Hiç deney yapıp daha büyük ölçekte olsa nasıl olacağını merak ettiniz mi? Ben ettim. <laughs> Adım Phil ve olağan bilim deneylerini alıp büyüklerini yaparım. Bu tam gaz bilim. Büyük ölçekli deneyler. Tam gaz bilim. Tam gaz bilim. Tam gaz bilimin bu bölümünde depremlerle ilgileneceğiz. Heyecan verici. Sallandığı zaman devrilmeyecek bir şeyi nasıl inşa ederiz? Ayrıca nasıl sallanır ve nasıl inşa edilir konularına da bakacağız. Bilim! Hepsi tam gaz bilim, büyük ölçekli deneylerin bu bölümünde. <laughs> Merhaba bilim meraklıları. Benim adım Phil ve bu da Tam Gaz Bilim. Büyük ölçekli deneyler. Bugün ilgileneceğimiz konu deprem. Deprem! Ha? Bugün bazı şeyleri nasıl ve bunun biraz önce olması gerekiyordu. Bugün bazı şeyleri nasıl sallanmaya dayanıklı inşa edebileceğimize bir bakacağız. Mesela deprem. Depremler yeryüzündeki iki tabakanın birbirine sürtünmesiyle oluşur. Ve bu da yerin sallanmasına sebep olur. Oh, oh. Ha! Yerin sallanmasına sebep olur. Evet, bazen az sallanır, bazen çok fazla. Deprem bölgesinde yaşıyor olma ihtimaliniz pek yüksek değil. Fakat eğer öyleyse bir yetişkine depremde güvende olmak için ne yapabileceğinizi sorun. Deprem bölgesindeki modern binalar deprem sallantısına dayanabilecek şekilde inşa edilmiştir. Peki bilim adamları ve mühendisler binaların depreme dayanıklı inşa edilmesini nasıl sağlarlar? Ha? İşte biz de bugün bununla ilgileneceğiz. Yapmanız gereken ilk şey bir yapay deprem üretmek. Bunun için sallantılı yüzey yaratacağız. İhtiyacınız olan şeyler... Oh! Ah. Ah. 2 kitap, 4 lastik bant, 4 de lastik top. Ha, nerede? Ha, işte buradalar. Ah, 4. Evet, 4 lastik top. Pekala. Öncelikle bu lastik bantları alıyor ve kitapların etrafından geçiriyoruz. Bir çift bir tarafa ve diğer çift diğer tarafa, işte böyle olacak. Sonra 4 topu da alıp kitapların arasına geçiriyoruz. Orta kısımlara doğru. Kenarlara çok yakın olmamaları iyi olur. 2 tane de arka kısma. Ve işte oldu. Sallantılı bir yüzeye sahibiz. Peki üzerinde ne mi sallayacağız? Göstereyim. Bir kule inşa etmelisiniz. İnşa oyuncaklarıyla. Ya işte şöyle yapacağız. Evet. Zeminin sallantı yüzeyine iyice sabitlenmesi gerekiyor. Kağıt yapışkanı kullanıyorum ki kitaplara zarar vermeden tekrar çıkarabileyim. Öğrenmek istediğim bu kulenin ne kadar sallantıya dayanabileceği. Bakalım ne zaman yıkılacak? Hazır mısınız? Oo!
İşte yıkıldı. Bunu yaptığımıza göre birer bilim meraklısı olarak başka bir kule kullanacağız. Ve bunu da sallantı yüzeyine yapıştırdık. Bakalım bu kule depremde yıkılacak mı? Eğer gerçekten iyi şekilde inşa ettiyseniz muhtemelen yıkılmayacak. <laughs> Evet, elbette yalnızca inşa oyuncakları kullanmak zorunda değiliz. Kullanabileceğimiz çok çeşitli malzemeler var. Mesela şuna bir bakın. Oldukça yüksek ve uç noktasında bir kap var. Buraya beyzbol topu gelecek. Hazır mısınız? Hop. <laughs> Yerine koyalım bakalım. Bu o noktada bir ağırlık oluşturacak. Ve şimdi sallayalım. Bakalım ne olacak? Oo, olamaz. Aa, işte yıkıldı. İşte bugün yapacaklarımız bunlar. Tam gaz bilim, büyük ölçekli deneylerde dev bir sallantı yüzeyi hazırlayacağız. Üstüne de dev bir yapı yerleştireceğiz. Sonra da deprem sallantısına nasıl dayanabileceğini araştıracağız. Bu konuda bir uzmanın yardımına kesinlikle ihtiyacım var. Bunu çok iyi biliyorum. Oo, işte buldum. En bu konuda oldukça iyidir. Pekala, tek yapmamız gereken En'e gitmek ve işe başlamak. Aa, hadi ama. Aha, oldu işte. Pekala. Merhaba En, ben garip hissediyorum. Neden garip hissediyorum?
Bence bir sandalye olduğun için.
Aa, bu hiç iyi değil. Bekle bir dakika. Oh. Ah. Ah, şimdi. Şimdi oldu mu? Ah, pekala. Merhaba En. Seni görmek çok iyi. İşte laboratuvar önlüğün.
Teşekkür ederim.
Sen Hadi Bilim Konuşalım programındansın değil mi?
Evet.
Aynı bizim yaptığımız gibi bilim eğitimiyle ilgili. Bugün deprem yüzeyimizi büyütmeni isteyeceğim. Ve işte yüzey bu. Nasıl?
Güzel olmuş.
Gördüğüm bu da bir kule. Dondurma çubuklarından yaptım. İyi olmuş mu?
Tamam.
Peki, ölçeği büyütmek için çoktan daha büyük bir sallantı yüzeyi hazırladım bile. Gel. İşte büyük sallantı yüzeyimiz bu. Önceki gibi 4 topumuz var arada. Bu sefer basketbol topu kullandım. <laughs> Oo.
Aa!
<laughs> Pekala.
Evet.
Bu sallantı yüzeyine uygun bir kuleyi nasıl inşa etmeliyiz? Hadi.
Uzun bir şey olmalı. Birkaç noktasını güçlendireceğiz. Asıl önemlisi üst kısmında bir ağırlık olması gerek. Böylece gerçek bir kulenin tepkisine benzer bir tepki verir.
Pekala, plastik bir şişe alıp içine ağırlık için kum koysam nasıl olur? İyi olur mu?
Harika olur.
Peki, bir de top kullanırım. Düştüğünde de toplar dağılabilir.
Bu da harika olur.
Tamam, güzel. Hadi salla.
Aa!
Oo! Bence artık insek iyi olur. Deprem olduğu zaman meydana gelen bir başka şey de toprak sıvılaşmasıdır. Sıvılaşma bir şeyin sıvı hale geçmesi anlamına gelir. Bu durumda üstünde durduğumuz toprak sıvılaşır. Toprak sıvılaşmasını şöyle uygulayabiliriz. Böyle bir plastik kap almalıyız. Çok fazla değil, biraz su koymalıyız içine. Ve kabın zeminini dolduracak kadar olması yeterli. Çünkü koyulacak bir sonraki şey... Ah! Kum! Şimdi içini doldurup iyice yayalım. Biraz kuru olacak kadar doldurmam yeterli olacaktır. Ve şimdi de üstüne bu küçük evi konduracağım. Evet. Hadi artık şimdi bir deprem yapabiliriz. Hazır mıyız? Yapalım o zaman.
Su yükseliyor ve sıvılaşma gittikçe artıyor. İşte toprak sıvılaşması bu. Ev veya araba gibi ağır şeyler batma eğilimi gösterir. Ve gördüğünüz gibi sonra toprak kurur ve herkesin evi çamur içine saplanır. Şimdi bunun ölçeğini biraz büyütelim. Bu toprak ve suyun içinde olduğu büyük bir küvet ve bu da deprem etkisi gösterecek titreşimli bir platform. Gördüğünüz gibi bu kum tamamen katı halde. Rahatça üstünde zıplayabilirim. Bakın, hiç sorun olmuyor. Fakat bu toprak ve suyun içinde olduğu büyük bir küvet ve bu da deprem etkisi gösterecek titreşimli bir platform. Gördüğünüz gibi bu kum tamamen katı halde. Rahatça üstünde zıplayabilirim. Bakın, hiç sorun olmuyor. Fakat titreşimli levhayı çalıştırıp deprem etkisi yaratırsak işler değişecek. Vay canına! Ah, titreşimler alttaki suyun yüzeye çıkmasına ve kum taneciklerinin ayrışmasına sebep oluyor. Katı olan şey yapay depremden sonra sıvıya dönüşüyor. Ve ben de gittikçe batıyorum. Dizlerime kadar battım. İşte oldu. Toprak sıvılaşması. Oo! Hey, şuna bakın. Neredeyse yine katılaştı. <laughs> Uhu! Toprak sıvılaşması. Tamamen. Aa, olamaz. Ne fark ettim biliyor musunuz? Titreşim durduğu zaman neredeyse hemen katılaştı. Ve... Ah! Ah! Çok zor. Ah, Neyse. Toprak sıvılaşması. Buraya gerçekten saplandım galiba. Enle beraber büyük bir sallantı yüzeyi hazırladık. Şimdi sadece bir yapı inşa etmeliyiz. Kereste alıp kestik ve birbirlerine vidaladık. Üstüne de ağırlık için bir platform koyduk. Sonra sallantı yüzeyimize iyice sabitledik. Yani yapı gayet basit. Sadece dört köşeli ve dış yüzeyinde de birkaç tahta var. Ortasında herhangi bir yapı yok. Nihayet tepesinde de büyük bir ağırlık. İşte sallantı yüzeyine bir direk tutturuyoruz ki güvenli bir mesafeden sallayabilelim. Ve işte deniyoruz. Pekala, yavaşça.
İleri.
Sallantı ölçerimizde bir bakalım ne kadar şiddete dayanabilecek. Şimdilik iyi görünüyor.
Aha, evet.
Oo, olamaz.
Aa.
Oo! Kulemiz daha sallamaya başladığımız anda yıkıldı. Ha, İnanılmaz. <laughs> Bu hiç de dayanıklı olmadı değil mi? Olduğu gibi yere yıkıldı. Pekala. Acaba bunu geliştirmek için ne yapmamız gerek?
Uygulayabileceğimiz en kolay çözüm daha kalın ahşap kullanmak, daha az titrek olur.
O zaman hemen başka bir tane yapalım. Çak bir beşik. Evet, yeterince ahşabımız var. Bu çok iyi bir şey. Evet, Enle beraber ufak geliştirmeler deniyoruz. Evet, önceki yapıda daha ince ahşap kullanmıştık. Şimdi daha kalın ahşap kullanıyoruz ki tepedeki ağırlık yapıyı yıkılmaya zorlamasın. Yapının tasarımındaki diğer şey, yani her şey aynı. Ağırlık tepede, direği taktık ve artık başlayabiliriz. Evet, hazır mıyız?
Güzel.
Güzel.
Gıcırdıyor.
Gıcırdıyor.
Evet.
Ama toparlanıyor. Eğilip tekrar düzeldiğini görebilirsin.
Öncekinden açıkça daha iyi dayanıyor.
Ve işte eski haline dönüyor. Olamaz. Çok etkilendim.
Aa!
Ohoho!
Öncekine göre çok daha iyi dayandı.
Evet, aynen öyle oldu.
Kalın ahşabın etkisi çok bariz.
Fakat dönmeye başlamıştı.
Bence bir sonrakinin ortasına biraz platform koyabiliriz. Böylece daha dayanıklı olur.
Deprem denemesi numara 3. Bu sefer biraz daha kalın ahşap ve ortasında da yüzey var. Evet, bu daha iyi olacak. Bakalım bu sefer yaptığımız şu orta kısımlarla nasıl dayanacak. Merak ediyorum doğrusu.
Bunlar bir binanın katları gibi.
Pekala, bakalım herhangi bir fark yaratabilecek miyiz?
Biraz titriyor gibi ama yine de iyi görünüyor.
Sallamaya başladığımız anda biraz daha sağlam olduğunu hemen gösteren bir yapı oldu bu sefer.
Aha, olamaz, gıcır diyor. Gerçekten gıcır diyor.
Ortadaki platformlar yapıyor. Gerçekten güçlendirmiş. İyice eğilip yine de toparlandığını görebilirsiniz. Fakat yine de çok zaman geçmeden...
İyice yaslanıyor.
<laughs> Vay canına! Fazladan eklediğimiz kısımlar gerçekten etkileyici oldu.
Diğerlerinden kesinlikle daha uzun dayandı.
Evet öyle ama merak ettiğim şey şu. Yanlış yönde mi ilerliyoruz acaba?
Ne demek istiyorsun?
Çünkü sağlamlık yüzünden değişime karşı koyuyor gibi görünüyor. Ne dersin?
Pekala, ne demek istediğini anlıyorum.
Yani biraz daha esnek yapsak deprem sallantısına karşı daha dayanıklı olabilir diye düşünüyorum.
Bence denemeye değer.
Evet pekala, hadi yapalım. Bir aşçı olmak benim en büyük tutkum. Ve bilim tariflerini pişirmek de benim uzmanlık alanım. Ben Buster Beaker ve bu da bilimle pişirmek. Aha! Ah, merhaba. Bilimle pişirmeye hoş geldiniz. Ben Buster Beaker. Ton balıklı köfte çorbam gayet güzel ilerliyor ama tatlı için ne yapacağız? Aa, düşünelim bakalım. Buldum. Deprem binalarına ne dersiniz? <laughs> Bunlar gofretten yapılmış binalar. Fakat Vanilya sokağındakiler jelatin mahallesinde bulunuyor ve Çikolata sokağındakiler de şehrin çıtır pirinç zeminli bölgesinde duruyorlar. Heyecan verici değil mi? Şimdi deprem başlıyor. Oo, olamaz. Aa, olamaz. Sallanıyor. Sallantı geldi ve gitti. Çikolata meydanındakilerin binası hala ayakta. Ve şimdi bir de Vanilya sokağına bir bakalım. Evet, işte deprem başladı. Oo, olamaz. Aa, amanın. Görünüşe göre Vanilya sokağı sakinleri binalarını tekrar inşa etmeli. Çünkü hem yıkıldı hem de biri onu yemekle meşgul. Leziz. Binalar aynı şekilde inşa edilmiş olabilir. Fakat deprem olduğunda üzerinde bulundukları zemin çok büyük bir fark yaratır. Titrek, oynak toprak mı yoksa sağlam, hareket etmeyen toprak mı? İşte bu evinizde uygulayabileceğiniz bir deney. Gerçekten. Ve bu arada leziz. Pekala, ben Buster Beaker. Bilimle pişirmenin bu bölümünde bana eşlik ettiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Evet. Oh.
60 saniyede sismometre.
Depremleri tahmin etmek ve onların şiddetini ölçmek bilimin önemli bir dalıdır. Dünya sallanıyor ama deprem nereden geliyor? Her şey aslında titreşimleri ölçmekle ilgili. Ve bunu yapabilmek için sismometre yani deprem ölçere ihtiyacınız var. Bunun için de bir top, birkaç kağıt bardak, biraz oyun hamuru ve bir kalem ve bilim bantı gerekli. Aslında normal bir yapışkan bant ama ben bunu bilim araştırmalarımda kullanıyorum. Önce kalemi alıp oyun hamuruna sokun, sonra bardakları alıp bir daire halinde sıralayın ve yapıştırın. Sonra oyun hamuru ve kalem tam ortalarına gelecek. Şimdi yapmanız gereken topu alıp onu dikkatlice kalemin üstüne yerleştirmek. Evet, işte bu bir sismometre. Bu size depremin hangi yönden geldiğini gösterecek muhteşem bir deprem ölçer. İzleyin, deprem ben olacağım. Hazır mısınız? Pekala. Gördünüz mü? Top masanın vurduğum kısmındaki bardağa düştü. Ve masaya şimdi buradan vuracağım. Evet, masanın vurduğum yönüne doğru düştü. Bir de buradan deneyelim. Evet, işte oldu. Kendi yaptığınız depremlerin yönünü rahatlıkla ölçebileceğiniz bir sismometreniz var artık elinizde. Güle güle kullanın. Pekala. Şimdi deprem binamıza geri dönelim. Enle beraber birkaç farklı tasarım denedik ve hepsinde birazcık daha ilerledik. Fakat şimdi kulemizi daha esnek bir malzemeyle inşa edersek ne olacağını gerçekten merak ediyoruz. Plastik boruları birbirine tırmanış ipleriyle bağladık. Vay canına, pekala, oldukça iyi görünüyor.
O zaman deneyelim.
Tamam, tahmin ettiğiniz gibi sallamaya başladığımız anda kule ne kadar sallasak da dayanıyor. Vay canına.
Bekle.
Ne?
Eksik bir şey var sanki.
Aa evet, tepesine ağırlık koymayı unuttuk. <laughs> Tabii ya.
Yani tekrar deneyelim.
Şimdi bir de tepesine ağırlık koyuyoruz. Ve bu inanın her şeyi değiştirecek. Ahaha!
Nasıl da bükülüyor.
Oo, aman tanrım.
Bükülüyor. Bükülüyor.
Esnek kule oldukça dayanıklı eğer tepesine ağırlık koymazsanız. Ama işte bu oldukça dengesiz duruyor.
Aa, aa, aa.
Düşüyor. Aa! <laughs> Şuna bak. Tamamen büküldü.
Hiç kırılmadı ama olduğu gibi düştü.
Evet, ağırlığı taşıyamadı bile.
Yani biraz fazla esnek oldu.
O zaman biraz daha esnemeyen bir tasarım olmalı.
Hı hı.
Ama ya şekli biraz değiştirirsek?
Hı hı.
Ne düşünüyorum biliyor musun? İşte bu oldukça sağlam bir şekil.
Hı hı.
Üçgen. Çünkü üçgenler kuvvetlidir. Bir çarpı yapalım mı?
Tamam, üçgen içinde üçgen mi olacak?
Üçgen ve üçgen. Bu tüm sallanmaya karşı güçlü bir şey olacak, eminim.
Denemeden bilemeyiz.
Tamam.
Arkadaşlarım bana ziyarete gelecek ama bir masam bile yok. Fakat sorun değil. Arkadaşlarımı kullanarak bir masa yapacağım. Dört arkadaşınızla beraber uygulayabileceğiniz muhteşem bir deney. Gelin bakalım bilim arkadaşları. Sen burada, Dylan da, ayrıca Polly ve bana yardım edecek diğerleri. Herkes soluna dönsün. Sandalyelere yan oturalım ve onları birbirine yaklaştıralım. Şimdi herkes diğerinin dizlerine doğru yaslanacak lütfen. Şimdi evet. Şimdi neden dört arkadaş gerektiğini söylemeliyim. Biri sandalyeleri çekmeli de ondan. <laughs> Oo! Bunun işe yaramasının sebebi herkesin ağırlığının yanındaki arkadaşı tarafından desteklenmesi. Pekala, bu durumda şimdi yer değiştireceğiz millet. Hazır mısınız? Tamam, yürüyelim. Yürüyelim. Yürüyelim bilim masası. Bunda oldukça iyiyiz. Tamam. Olamaz. <laughs> Evet, işte oldu. Arkadaşlarınızla beraber bir masa yapmanın en ilginç yolu. Aferin, aferin bilim. Şimdi evdeki yetişkinleri etkileyebileceğiniz bir deney yapacağız. Her biri eşit boyda 3 tane bardak gerekiyor. Ve yanında 3 tane de bıçak. Ama sakın keskin olmasınlar. Günlük bıçaklar, öğle yemeğinde kullanılanlardan. 3 bıçağı alıp bir üçgen şeklinde yerleştirin. Her biri birbirine kesinlikle eşit uzaklıkta. Sonra bıçakları birbirine yaklaştırın ve böyle bir üçgen oluşturun. Sonra yapacağınız şey bıçakları öyle bir yerleştirmek olmalı ki her biri diğerinin üzerinde olmalı. Tıpkı böyle. Gördünüz mü? Sonra bu sıralamayı dikkatlice alıp 3 bardağınızın üstüne dikkatlice yerleştirmelisiniz. Her bir bıçağın sapı bardak üstünde olmalı. Dikkatlice yerleştirirseniz, alt üst sıralamasına dikkat ettiyseniz olduğu gibi duracaktır. Çok etkileyici değil mi? Bıçaklar birbirlerinin ağırlığını taşıyor. Fakat yalnızca kendi ağırlıklarını taşımakla kalmayıp daha fazla ağırlığı bile kaldırabilirler. Ne diyorsunuz? Çok etkileyici ha? Bu çok ilginç bir deney ve aynı zamanda büyütebileceğiniz de bir şey. Hadi gelin. İşte karşınızda büyütülmüş bıçak dengesi. Burada 3 tane tahta ve 3 tane de varil var. Ve gördüğünüz gibi sıralama da birebir aynı. Biri diğerinin üstünde, biri diğerinin üstünde ve biri de diğerinin. Pekala. Soru şu. Bilime güvenin ne kadar? Ağırlığımı taşımakta hiçbir sorun yok. Bunun işe yarayacağını biliyordum.
Bunu evde denemeyin.
Çünkü kullandığım tahta 2'ye 4 ve ağırlığımı taşıyabilecek durumda. Ve bu da demek oluyor ki bu yapı hop kesinlikle beni taşıyabilir. Ha ha ha! Bilim! En güzel kısmı ne biliyor musunuz? Güzel kısmı beni taşıyabiliyor olmalarının dışında bu tahtalar birbirlerinin ağırlıklarını da taşıyor. Eğer birini çekerseniz hepsi düşer.
Enle beraber sert yapıları ve esnek yapıları denedik. Hiçbiri de üstünde ağırlıkla dayanıklı değildi. Kulemizin tepesinde ağırlık olması demek, onun hareketine direnç gösterecek bir şey bulmamız gerekiyor anlamına geliyor. Ve biz de şimdi üçgenle başlayacağız. Dörtgen yerine üçgen daha dayanıklı olur. Geniş bir temel fazla sallanmayı engeller. Ve ortalardaki çapraz ekler daha fazla üçgen anlamına geliyor. Ve hepsi de harekete direnç gösterebilmek için. Teşekkür ederim. Enle beraber kulemizi inşa ettikten sonra tepeye ağırlığımızı da koyduk. Zemine sabitledik ve denedik. Pekala, başlıyoruz. Oo.
İyi görünüyor.
Hiç sorun yok.
Bükülmüyor.
Evet.
Yaslanmıyor.
Gıcırdamıyor bile.
Evet, çok iyi görünüyor.
Vay canına, bu sefer gerçekten çok sağlam oldu. Gördüğünüz gibi bu kule dörtgen ve esnek kulelere göre çok daha dayanıklı oldu. Pekala, şuna bir bakın. Bu bir deprem değilse nedir bilmiyorum. Şuna bakın, zemin nasıl da oynuyor.
Bundan daha fazla sallayabilir miyiz bilmiyorum.
Daha hızlı. Üçgen kulemiz diğer kulelerin yıkıldığı şiddetten fazlasına bile dayanabiliyor. Ve şimdi sallantıyı en fazlaya çıkarma zamanı. Bundan başka yapılabilecek tek bir sallantı biçimi var. Hazır mısın?
Nedir o?
İki taraftan birden sallayacağız. Elimizden geleni yapıyoruz. Zemin bir o yana bir bu yana gidip geliyor. Kule sallanıyor ama tamamen sağlam.
Hala dayanıyor.
Açıkçası yapı yıkılma emaresi göstermeden önce en de ben de oldukça yoruluyoruz. Ah, başardık.
Evet, güzel iş.
<laughs> Evet. <laughs> Tam gaz bilim büyük ölçekte depreme dayanıklı yapıları denedi.
Evet.
Tabii ya, oldukça etkileyiciydi değil mi?
Ben beğendim.
İşte görünmez bir kule. Ha? <laughs> Kaçtım. Şu an hazırladığım neydi repliğimi unuttum. Merhaba, bu çorbanın biraz daha tuza ihtiyacı var. İnsanlar bunu buluyor olduğu için bazı şeyler buluyor ve iki kere buluyor dedim. Peki tamam hadi tamam baştan başlayalım. Ha, evet, <clears throat> bu benim ana dilim değil. Sanırım onlar orada kalacak.